Değerli izleyenler, Sayın Cumhurbaşkanımız bugün emeklilere dedi ki, size ben ne demiştim? Anonsu ben yapacağım dememiş miydim dedi. Evet değerli izleyenler, daha dün gibi hatırlıyorsunuz değil mi? Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız bugün emekliye anonsu ben yapacağım dediği günün sözlerini ilan etti. Evet değerli izleyenler, bu emekli için muazzam bir zam oldu. Tabii ki düşük maaş alan emeklilerimiz için kastediyorum. Onlar için muazzam, onlar için önemli. Biz de önemsemeliyiz. Onların sevincine ortak olmalıyız. Bu bir işaret fişeğidir. Emekliye yapılan ara zamdır. Erdoğan emekliye ara zam yaptı. Bu çok önemli bir adım. Müthiş bir adım değerli izleyenler. Bu vesileyle emekli nefes aldı, emekli umutlandı, emekli hatırlandığını, emekli artık bu makus talihini değiştirilmesi için önemli bir ima kazandı. Değerli izleyenler, bin T L alan bir emekliye beş yüz T L'lik zamla maaşı bin beş yüz T L oldu. bin yüz T L alan emekli dört yüz T L'lik zamla bin beş yüz T L oldu. bin iki yüz T L alan emekliye üç yüz T L'lik zamla maaş bin beş yüz T L oldu. bin üç yüz T L alan emekliye iki yüz T L'lik zamla maaşı bin beş yüz T L oldu. bin dört yüz T L alan emekliye, evet değerli izleyenler, yüz T L'lik zamla, evet, bin beş yüz T L oldu değerli izleyenler. İşte görüyorsunuz, burada önemli olan atılımlar, adımlar yapılmakta. Yani emeklinin hatırlanması çok mühim. En düşük maaşı bin beş yüz T L'ye getirmek çok mühim. Çünkü çıta asgari ücret seviyesine yaklaşıyor. Ben burada bunları derken, ben emeklilere bu konuda önemli atılımlar olacak derken, işte bu günlerin habercisi olan zam ve yapılan çalışmaları söylüyordum. Emeklinin çok daha iyi şartlara gelmesi için, emeklinin daha güçlü yarınlara ulaşması için, işte değerli izleyenler, bu önemli adımları kastettim.
Emekliler, hiçbir zaman unutmayın, hiçbir zaman unutulmadınız, hiçbir zaman terk edilmediniz. Sayın Cumhurbaşkanı sizleri hatırlamaya ve sizler için daha iyi koşullar hazırlamaya her zaman müktedirdir. Rabbimin izniyle bu konuda emeklinin daha iyi şartlara gelmesi için yepyeni bir Türkiye'de startın adı verilmiştir. Özellikle emeklide maaştaki uçurumların giderilmesi, özellikle çok düşük maaş alanların daha iyi şartlara gelmesi ve bu konuda emeklinin rahat edebilmesi için inşallah daha güzel günleri yakalayan önemli bir dönemin başlangıcı olacak. İnşallah yepyeni bir dönemin başlangıcı olacak değerli izleyenler. Sevincimiz, sevincimiz, mutluluğumuz, mutluluğumuz. Evet değerli izleyenler, çok önemli günlerin ve çok önemli çalışmaların, evet değerli izleyenler, habercisi bu. Özellikle, özellikle, özellikle değerli izleyenler, emeklinin daha iyi şartlara gelmesi için, emeklinin özellikle ücretler seviyesine gelmesi için hedeflerimiz var. Ama Mayıs'taki emeklilik reformu, evet emeklilik reformu artık farz. Yani yapılacak emeklilik reformunu zaten bir buçuk ay önce Çalışma Bakanı ve Hazine Bakanı açıkladı. Acele dedi, acele. Bireysel emeklilik sistemini güçlendirilmesi sadece emeklilik sisteminde bir kaynağı güçlendirmek anlamını taşıyacaktır. Bu da intibakı da tetikleyecektir. Emeklinin refah düzeyini arttıracaktır. Evet değerli izleyenlerim, yepyeni bir heyecan, yepyeni bir umut, yepyeni bir sevinç, yepyeni bir coşku var. İnanılmaz bir coşku var. Değerli izleyenlerim, gerçekten sevinmeli emekli. Emekli sevinmeli. Emekliye mutluluk veren bir adım atıldı. Emekli şenlenmesinde ben mi şenleneyim? Emekli mutlu olmasında ne olsun değerli izleyenlerim? Değerli kardeşlerim, emekli bu zamla artık bir moral buldu. Bu sevincimizi emekliyle bütünleşen, aylardır emekliyi anlayan bir sesten duyuyorsunuz. Yıllardır makus talihinde düşük maaşlara gebe kalmış ve gerçekten yıpranmış emekliyi anlamak bambaşka bir duygu.
Değerli izleyenlerim, sizlerin yeri bambaşka. Değerli izleyenlerim, sizlerin bu konuda önemi çok başka. Ve bu konuda sizlerle yepyeni yarınlara koşma zamanı. Değerli izleyenler, emekliler, çok güçlü yarınlar için, daha iyi gelecek için, yepyeni bir dönem için çalışmak ve çalışmak gerek. Emeklinin daha iyi zamlara kavuşumu için çalışmak ama çalışmak gerek. Emeklinin alacağı ara zamla, burada aldığı ara zamla, şu anda elde ettiği bu ara zamla sevinmek hakkıdır, mutlu olmak hakkıdır. Bundan sonraki hedefimiz S S K'lı ve Bağkurları emekli memur maaşlarına gerçekleştirecek bir tutara getirmektir. Ve bu yönde emekliyi mutlu etmektir. Emekli bu zamla ihya oldu. Emekli bu zamla mutlu oldu. Emekli bu zamla sevindi değerli izleyenler. Coşku, coşku, coşku. Erdoğan emekliye ara zam yaptı. bin T L alan emekliye beş yüz T L'lik zamla eşittir bin beş yüz T L'lik bir gelire sahip oldu. bin yüz T L alan bir emekli dört yüz T L'lik zamla bin beş yüz T L'ye sahip oldu. bin iki yüz T L alan emekli üç yüz T L'lik zamla bin beş yüz T L'ye zam oldu. bin üç yüz T L alan bir emekli iki yüz T L'lik bir zamla bin beş yüz T L'lik bir gelire sahip oldu değerli izleyenler. bin dört yüz T L alan bir emekli yüz T L'lik bir zamla bin beş yüz T L'ye zam yapıldı. Yani emeklilerimizde artık en taban aylık, en düşük aylık bin beş yüz T L. Kimse bin üç yüz, bin dört yüz, bin iki yüz, bin yüz, bin sekiz yüz, dokuz yüz bunlardan bahsedemeyecek. Artık bahsedemeyecek. Emeklinin haklının hakkını aldığı bu anı, tabii ki daha da hakkını alacağı günlerin işareti olan bu zammı artık herkes duyacak. Sayın Cumhurbaşkanımız emekliyi anlamıştır, emekliyi mutlu etmiştir, emekliye gerçekten yanındayım demiştir. Bu konuda emekliler çok güçlü bir ve yarınlara koşan bir dönemdedir. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönemin işaret fişeği bunlar. Yepyeni bir dönemde emekliye moral bunlar. Bu adımlar emekçilere ne güzel işaret. Bu adımlar emekçilere ne güzel adım değerli izleyenler.
Evet değerli izleyenlerim, Sayın Cumhurbaşkanımız emekliye ara zam yaptı ve gönüllerini aldı. Özellikle bu salgın döneminde, bu salgının yoğun olduğu dönemde emeklilerimizin hatırlanması ne güzel adım. Seslerimizin duyulması ne güzel adım. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyup bu konudaki atılımı gerçekleştirdiği için çok teşekkür ediyorum. Bu zammın alan emeklilerimize şunu söylüyorum. Bundan fazla alan emekliler de artık intibak yasamız çok yakın. Ve intibak yasamızda sizlere o müjdeyle karşılayacağız. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlık ve afiyet içinde kalın. Hoşça kalın.